Merhaba arkadaşlar. Üçüzler bugün ne yapıyor? Evet, açalım şimdi televizyonumuzu bakalım. Çocuklara uygun. Evet, açıyorum.
Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var.
Evet, hazır mısınız?
İstediğin kadar seçebilirsin.
Hayır, onların dediğini yapıyoruz. Çocuklara göre spor bu.
Çok güzel dans edin. Ben çok güzel.
Hadi bakalım. Onların yaptığı hareketleri yapalım.
Hadi anne aç. Aç.
Açık başladı.
Açık değil.
Bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Bravo. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz.
1, 2, 3,
2, ya kız
Kolunuzla.
4, 5, 6, 7, 8, 9,
4, 5, 6, 7, 8, 9,
Aferin.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
10, 11, 12, 14, 13, 16, 16, 17, 18, 19, 20.
Bravo, bravo. Geriye geriye gidin.
Çok güzeldi, çok.
Aferin size. Çok başarılısınız. Bravo.
Arkadaşlar bakın.
Hadi arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar göbeğimi
Evet, aç, kapat göbeğini.
ama ayıp.
Ayıp, kapat.
Arkadaşlar pembe.
Başlıyorlar, başlıyorlar, başlıyorlar. Hazır mısınız?
Şimdi kız konuşacak.
Oo.
1,
Hadi Afra.
2,
1, 3,
Kafayı da çeviriyorsunuz.
3,
4,
Bir bu tarafa, bir bu tarafa.
4, 5,
Evet.
5, 6, 7,
6, 7, 8,
Bir o kol, bir o kol.
8, 9,
Biraz uzaklaşın birbirinizden.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
10, 11, 12, 14, 15, 13, 15, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 17, 19, 20, 1, 2,
Evet. <laughs>
Kız, kız,
Oo.
1,
Oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz.
2, 3, 4,
2, 3,
Eğil.
4, 5, 6, 7, ay çok
5, 6, 7, 8, 9,
Evet arkadaşlar, hareketi görüyoruz.
9,
10,
Üçüzlerin hareketi görüyoruz.
10, 11, 12,
11, 12,
Eğiliyorsunuz.
Eğiliyorsunuz.
15, 13, 14, 15, 16.
13, 14,
Oo. Bebek anne. Anne.
Ne?
Oha! 20, 13. Oha! Aferin bize.
Aferin size. <laughs> Evet, başladı.
Hadi.
Tamam, bekleyin. Evet.
1,
2. Bu çok.
2, 3,
Ben bunu biliyorum anne.
Aa evet, çok kolay.
Anne ben bunu biliyorum.
4, 5, 6,
Anne ben bunu yapmayı biliyorum. Bir de böyle yapsaydı keşke anne böyle.
Devam edin, devam edin.
7,
Görüyor musun?
Kaçırıyorsunuz.
Böyle yapsaydı.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
8, 9, 10, 10. Su tabancası gibi. Buraya su tabancası, buraya su tabancası. 15,
İkra göbeğini
15,
16, 16.
kapat. Göbeğini kapat. Kız.
Anne ben bunu istiyorum.
Birazcık çek. Yukarı.
Ben birazcık
Çek. Sen de çek İkra.
gerek yok.
Neden gerek yok?
Çünkü böyle çok güzel.
Allah Allah.
Bak ben göbeğimi çektim arkadaşlar.
Aferin benim kızıma.
Anne ben.
Heh, ama alttakini biraz yukarı çek, daha güzel olur.
Böyle. Ya.
Hiç dinlemiyor bu kızlar beni arkadaşlar. Bu İkra beni hiç dinlemiyor. Ne yapacağım ben?
Arkadaşlar.
1,
Gel hadi, şaka yaptım. Gel gel. Dinliyor benim.
2, 3, 4, 5, 6,
Benim kızım beni dinliyor. Sporu kaçırıyorsun. Formunda kalamayacaksın.
Abi bak.
7, 8,
8, 9,
Bravo. Arkadaşlar üçüzlere bravo.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
11, 12, 11, 12, 14, 15, 13, 15, 13, 15, 16.
Onun dediğini söyleyin. Yanlış sayıyorsunuz.
Bir şey olmaz anne. Fark etmez. Biz istediğimiz kadar yaparız.
Ne diyorsun?
Büyüyünce sayabileceğiz.
Evet, ilkokul 1'e gidince sayabileceksiniz zaten.
1, 2, 3, 4, 10.
Ama şimdi de sayabiliyorsunuz. Sadece kaçırıyorsunuz.
Evet.
Onunla birlikte sayarsanız bence öğrenebilirsiniz.
Hayır, birlikte sayarsak öğrenemeyiz. Biz tek başımıza yaparsak öğreniriz.
Evet, başladı.
Anne bu çorap değil.
Başladı, başladı.
Anne, anne ama bu aynı.
Hadi. Bak başka.
1, 2, 3,
Aa, çok güzel hareket.
Anne bu üşme gibi.
4, 5, 6, 7, 8,
5, 6, 7. Anne ben çok yoruldum. Çok yoruldum.
İzabel şaşkınlıkla bakıyor arkadaşlar.
9, 10, 11,
Afyon kaybedeceksiniz.
Oo, kaybedeceksin.
12, 13, 14, 15,
Sen formunda kalamayacaksın. Sonra kilo alacaksın.
15, 16, 17,
16, 17, 18,
<laughs> İzabel
18,
19,
şaşırdı.
19,
<laughs>
20,
İzabel, kızım, ne oldu annem? Ne yapıyor ablalar?
Biz abla değiliz. Büyüdük ya.
İzabel'in ablası değil misiniz?
Biz daha küçüküz. O da küçük, hepimiz küçük.
İzabel'in ablası değil misiniz siz?
Siz babasınız, biz de bunlarla küçüküz. Biz daha büyük olmamız Ben yoğurt yedim arkadaşlar.
Yoğurt mu yedin? Aferin benim kızıma. Benim kızlarım sağlıklı besleniyor. Yoğurt yiyor, brokoli yiyor. Başka ne?
1,
Ay.
2, 1, 3, 3, 4, 5,
2, 3, 4, 5, 6,
Aferin size, bravo.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20, 14.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Böyle yapsam.
Serbest şu an, serbest.
Böyle o zaman.
Evet, şu an serbestsiniz. Evet. Son 9, 8, 7, 6, 5,
6, 3, 5, 6, 7, 6.
1, 0. Başlıyoruz.
Go!
Oo, yere yatıyorsunuz.
Anne ben onu zaten biliyorum. Ben böyle.
Biliyor musun? Evet. Bakalım yapacak mısın?
Tamam burada yapayım.
1,
Tamam.
1,
2, 3,
Ayağınızı.
3, 4.
4, 5,
Evet.
Bu çok kolay.
6, 7,
Kolay mı?
7,
Bakayım.
8, 9,
8, 9,
Bakayım doğru yapıyor musunuz?
10, 11,
10, 11,
Nasıl yapıyormuş?
12, 13, 14.
12, 14, 15, 16.
Bekliyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Yo, bekliyoruz. Yerde bekliyoruz. O yerde bekliyor.
12, 14, 15, dediğini yapamaz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 3, 4, 5, 6, 9, 18, 7, bak oraya.
Bekliyoruz yerde. Oo. Şimdi orada geliyor. Hareket geliyor. Evet, hazır mısınız?
Büyümek üzereyiz. Bakın bu geliyor.
Tamam, yat.
Dur burada yap. Ben bunu bilmiyorum.
Tamam, öğretiyor işte o. Evet.
Ama dur.
Yukarıya kaldırıyorsunuz ayağınızı.
1,
Evet, İkra yapıyor.
2,
Evet, Afra da yapıyor.
3, 4,
Dilara da yapıyor. Aferin.
5, 5, 6, 7, 8, 9,
5, 6, 7, 8,
Üf.
10, 9, 11, 10, 12, 1,
9, 10, 11, 12,
2, 14, 15, 16.
1,
Bir, çok yoruldum.
Öbür ayak. Öbür ayak, öbür ayak.
2,
3,
3, 4,
Öbür ayak. Afra.
5,
Evet.
5,
<laughs> Dilara.
6, 7, 8, 9, 10, 11,
7, 8,
İkra ne yapıyorsun? <laughs>
12.
Hadi.
Beğenmeyi, abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın.
Kalk. Oo, beğenmeyi, abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Gördünüz mü? Anne. Şimdi başka spor.
Başka spor yapalım.
Daha bitmedi. Daha anne bu olsun lütfen bu olsun.
Tamam. Tamam. Şimdi bir topla oynayın bakalım. Top, belini çek.
Anne dur. Böyle.
Şöyle.
Anne.
Çek belini. Evet.
Böyle. Çok hızlı.
Şimdi topla hareketler yapın.
Nasıl hareketler yapacağız?
Topla sıra sıra.
Arkadaşlar böyle. Tamam.
Ama bu büyükler için hareket.
Bu. Neyse bir şey olmaz. Zaten.
Bam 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 bam.
Bak biz büyük ya boyumuza kadar büyük. Ay, anne yap.
Hadi başlayın.
Ben.
Topu bırakın başlayın.
17, 14.
Salla salla.
Oraya ben evladım.
Ay ben de dayanamıyorum. Ben de spor yapacağım galiba.
Hayır anne.
Ay bu çok güzel.
Anne sen güçlü ol.
Ben güçlüyüm, tamam.
Anne biz çekelim. Anne yarın sen spor yaparız. Babam da çeker.
Tamam. Aa çok güzel.
Anne bu çok kolay. Anne bu yapmıştı baba.
Arkadaşlar çok güzel.
Zıplaya zıplaya.
<laughs> Tam yerinize gidin. <laughs> Kaldınız öyle.
Çevir çevir.
Çevir, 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 çevir belini. Çevir, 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 çevir. Belini çevir.
Sen de yaparsın.
Çevir. Ben de yapıyorum hadi. Uuu, çok güzelmiş arkadaşlar.
Anne yapma.
Tamam yapmıyorum ben.
Anne. Sonra sen yaparsın baban da bizim boyumuza kadar büyük anne bu.
Tamam hadi kaçırıyorsunuz.
Anne bu bizim boyumuza kadar büyük.
Tamam kaçırıyorsunuz.
Ayak yan iki ayak. Zıpla zıpla zıpla. Yine mi?
Dilara ne oluyor Dilara?
Ördek gibi
Ya yine mi? Çok iyi.
<laughs>
belini.
Çevir, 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 çevir.
Yine mi? Anne bu çok zor değilmiş ya.
Evet, çok zor değilmiş.
Sonra başka spor yapalım. Ama o diğer çok iyi. Çünkü hep aynısı değil mi?
Evet.
Biz de şimdi diğer spora geçelim.
Evet. Bitti arkadaşlar.
Hayır.
Şimdi arkadaşlara veda edelim.
Dur, hayır, hayır, hayır.
Videoyu kapatalım.
Spor hareketi.
Hayır, videoyu kapatalım, ondan sonra devam edelim.
Hayır, ben bu sporu. Hayır, istemiyorum kapatmamı.
Ama çok uzun video oluyor.
Anne tamam anne.
Videoyu kapatacağım sadece.
Ama anne pijama da giyeyim. Pijama da giyeyim.
Tamam, bir de boyama yaparız sonra.
Ben pijama giymek istemiyorum. Boy kalmak.
Evet arkadaşlar, bugünlük sporumuz bu kadar.
Arkadaşlar biz çok...
Daha sonrakilerinde görüşmek üzere.
Ve abone olmayı beğendiyseniz like atın ve abone olmayı, TT basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs>
Seviyorum.